Do you feel the vibes?
Kanka burada biri var.
Merhaba arkadaşlar, ben Nowa T V'den Emirhan.
Ha sen misin? Tamam sen.
Ee, bugün yine e, heyecanlı bir bölümle karşınızdayız. Yine ev raidliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ev, Allah, orada adam var. Hop, çok temiz indirdim ben onu.
Beyler aşağıdaki Umut, aşağıdaki Umut vurmayın.
Umut kim lan?
Umut, Umut, Umut al.
Ee, o da Umut da bizim kanalımızdan bize yardım etmek isteyen bir arkadaşımız. Şimdi şu arkadaşlar şu serverın kralı olduklarını iddia ettiler. Biz de dördümüz şimdi menzillerimizi aldık. Yukarıda bayrak var, o yüzden.
Evi size veriyor S G O klanı çöküştü.
<laughs> Bayrak var, bayrak var.
Ne bir çöküş oğlum? Bebek.
Ha, evi size veriyoruz. T P atıp eve girebilirsiniz diyorlar.
Aa yalana bak, sakın hiç mi iz atmayın, hiç mi iz.
Aynen, bir kandırmaca falan olabilir beyler. Dikkat edelim. Bu arada bende şeyler bitti. Odunlarım bitti.
Aga Kiton benim var vardır şimdi yanıma gel.
Furkan yazsana sen. Furkan.
Yazayım aga. Tamam. Aldım.
Tamam, odunları yere sal.
Evet.
Odunları yere at.
Bir dakika biraz da yapacağım.
Aa göstermiyor bebeler.
Aga çabuk atmam lazım.
Sakin olun beyler.
Yaşları on üç on dört bu arkadaşların, ancak
Lan.
Ne, ne tarafa ne tarafa?
bir ana bacı katmadan duramıyorlar. Biz de cezalarını veriyoruz abi şu an. Hadi beyler.
Bu kim lan?
Umut, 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 Umut oradaki.
Kafasına sıkacaktım ya.
Ben de vurdum bir kere yanlışlıkla.
Evet, şimdi göreceksiniz. Şimdi bakın, bayrak var burada gördüğünüz gibi.
Adamlar pes ya.
Bu, bu evi kapsayan bayrak arkadaşlar. Şimdi ben bunun etrafından dolaşarak havaya kadar çıkmaya çalışıyorum. Havadan sonra da atlayacağım evin içine.
Gö göstermiyorlar bile abi.
Bayrak kırdım aga.
Kırdın mı?
Bayrak kırdım.
Em- Hayır, bir tane daha.
Kırdım bayrağı kırdım.
What the fuck?
Pompalı olsa ne olacak ya?
Bir tane bayrak yoktur aga ya.
Abi
Vardı vardı orada bayrak vardı. Kırdım abi.
Burada birinin yatağı var. Yatağı kim koydu?
bayrağı kırdı. Abi bakıyor.
F yapamıyorsan yatağı kır.
Çabuk gitmem lazım oraya.
Bu yatak kimin?
Aga F'ye bası tutup alamıyorsan yatağı kır.
Çabuk çabuk aga, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Aa.
Aga çıktı.
A- aga sağ tarafa geçiyorum ben.
Gördüm.
Aga
Sol taraftan.
Hone, Hone'yi çektim aga, Hone'yi çektim.
araya Clement. Aga araya Clement. Oo kafama vurdu.
Abi az. Oyun oyun oyun.
Ahmet.
Lan.
Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı koy.
Aga bayrak koydular yine.
Helal.
Öldürdüm. Aha.
Ahmet sen burada kal, sen burada kal. Eğil eğil.
Abi abi abi.
Eğil eğil.
Bekle. Abi bir can, bir bir.
Bu nerede ya?
Hadi çık bir daha.
Yalnız bunlar arkadan geliyor şu an galiba.
Abi.
Hadi be. Tamam. At bana T P'ni.
Aa, Elican girdi abi. Temiz.
Bakıyorlar bakıyorlar.
Bayrak neredeymiş bakayım ben ya. Evet.
Bayrağı bir görebilsem aga.
Dur aga dur. <laughs> Çıktık oraya biz. Rahat çıktık abi. O üstteki bayrağı kırman çok güzel oldu. Şimdi temiz çıkacağız biz oraya da. Aha.
Bir sıkıyor. Bir saniye.
Bana sıkıyorlar.
Aga çok yüksek oldu ya. Bir dakika, ben göremiyorum adamı. Abi attı serverdan.
Abi ya.
Aa, beni atmadı, beni atmadı. Pardon.
Beni de atmadı.
Evin, evini yazdı ya ondan. Emir sandım birden.
Emirhan kabul etsene.
At abi. Heh, tamam atmışsın. E, beyler medkit var mı medkit? Medkit var mı?
Var.
Atar mısınız bir?
Var.
Bir de e, kitom yazabilir mi biriniz?
Bir dakika. Ha, medkit yok. Medkit yok aga, şey var.
Ben attım ben attım ben attım.
Evi savun diyor biri.
Oradalar. Oo. Bir daha çıkmayalım.
E, beyler malzeme lazım ya. Biraz odun lazım. Arkadan mı alsak?
Polis Toretto kim ya? Abi adamları mı çağırıyor, ne yapıyor?
Yani orada bir sekiz sekiz kişi abi, yedi sekiz kişi garanti var.
Oo.
Çünkü sürekli öldürüyoruz.
Çıkmayın abi.
Sis attı. Ha beyler beyler beyler, sis attı adam.
Ama bu ev bizim abi. Bu ev bizim. Hadi beyler. Çekil abi bir.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor keleşle.
Abi çıkma sakın sakın çıkma.
Keleşle sıkıyor.
Beyler hepiniz yukarı geldiniz ama olsun. Evet abi biraz daha odun lazım.
Abi ben aldım. Nerede olduğunu gördüm abi. Nerede olduğunu gördüm. Ha.
Eren nerede?
Eren, Eren kitom yazsana hacı. Hacı kitom yazsana.
Abi.
Kitom yazsana Eren. At odunlarını, at odunlarını. At abi odunları, çabuk ol.
Evet, C T R L'ye basarak da sağ tık yaparak hızlıca toplayabilirsiniz arkadaşlar.
Çok. Oha.
Adamı gördüm, canım çok az. Ölmek üzere. Medkit var mı medkit?
Ay vuruyorlar.
Şimdi vuramayacaklar.
Bak şuradan vuruyor, görüyor musun?
Üstlerine atlayınca vuramayacaklar abi. Silahlarınızı otoya alın beyler.
Aynen aynen.
Atlayacağız birazdan. Oha, nasıl vuruyorlar abi bunlar?
Orada kenardan vuruyorlar abi. Oha vuruyorlar.
Birimiz aşağı aşağıdan bir dakika, ben biraz daha aşağı iniyorum, oradan vurmaya çalışacağım.
Ben aşağı git.
Ha, adam burada.
Beyler ölmeyin, ölmeyin abi, göstermeyin. Çekil abi öndeki. Abi abi what the fuck. Abi nereden vuruyor bu ya?
Ben ölmek üzereyim Emirhan.
Abi.
Acele et.
Emir kabul et. Abi sinir olmaya başladım yalnız.
Vallahi itemler.
Harbi diyorum.
Bana medkit atabilecek var mı medkit beyler?
Bak vuruyorlar abi, itemlarımı toplayamıyorum. Itemlarımın yarısı kayboldu abi. Ne güzel.
Medkit atabilecek var mı?
Furki dressing olur mu dressing?
Beyler hadi otoyu aldınız mı? Otoyu aldınız mı?
Olur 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 olur, fark etmez.
Otoyu aldınız mı?
At.
Neredesin?
At.
Atıyorum. Attım.
At aga.
Bir tane, bende de bir tane kaldı aga.
Tamam aga, sağ ol.
Nerede?
elli, tam elli canım oldu biliyor musun? Göstermemem lazım.
Adam çıktı yere doğru ben.
Ha orada abi.
Beyler T P atın hepiniz.
Öldün mü?
Beyler ölüyorsunuz bakın tek tek.
T P A Sepul. Kabul et aga beni Eren.
Evet abi, Allahu Ekber, hadi bakalım.
Dur aga.
Benim itemlarım, benim itemler çok güzel düşüyor yalnız.
Aga rahat gidiyor.
Abi ya ne yaptım ben orada ya?
Abi öldüm be.
Gel abi bana T P at.
Beyler çabuk T P atın, orada birinin kalması lazım orada.
T P A Furkan.
T P at.
T P A Emir. Aga bekle.
Sen de at. Sen de at Emirhan.
Atıyorum abi, bir dakika.
Görüyorlar abi oradan.
Oraya atabilirim ama on altı kurşunu var.
Yani bunu bunu yapmak zorunda bıraktılar beni.
Helal be.
Allah ekber.
Bekleyin abi, ben yapacağım biliyorum orayı.
Aa, atladın mı?
Evet, gördüğünüz evde sırf bu arkadaşları patlatmak için katıldığımız ev.
Aga atlayın çabuk.
Atladım atladım atladım. Yatak yatakları varsa kır.
Nerede oğlum bunların yatakları?
Medkit be.
Kabul et abi, kabul et, kabul et, kabul et Emircan. Kabul et abi.
Abi yatakları mı bunun adamları?
Yatakları yok.
Abi öldürün siz onları.
Abi abi abi. Buradalar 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 buradalar.
Helal be. Evet bu ev burada.
Geliyorum aga dur. Neredeler?
Bir aşağıda
Aşağıda aşağıda.
Oo, pompalıyla bekliyor, öldür onu. T P A.
Başka yatak yok.
Helal beyler.
Aşağıda.
Kabul et abi.
Aga ben A F K.
Kabul et T P'yi.
Tamam edin.
Çabuk abi, yatak var yatak var.
Aa yatak var abi. Niye kırmadınız?
Burada yatak var.
Kır abi kır kır kır. Gördüğün yatağı kır. Bu ev bizim.
Gençler bitti.
Kırın abi her şeyi, bu ev bizim.
Yataklar bitti. Yataklar bitti.
Aynen aynen yataklar bitti herhalde.
Evet, evet beyler.
Bayrak.
Bayrak.
Ve bayrak bayrağı da kırıldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ee,
Tam bu kasalarda da bir şeyler varsa tamamdır.
aynen onları da bir şimdi Emircan eve gidip şey getirir misin? Microwave'i.
Aa aynen.
Sizin mi oldu bu?
Aynen bizim oldu. <laughs>
Heh.
Abi.
Evet bizim oldu.
Çok iyi oldu. Bizim oldu.
Bak, bulamazlar.
Evet, honeyleri falan toplayalım şimdi.
Türkler bulur da <laughs> öbür kimler bulamaz.
Abi bir tane daha şey buldum ha. Hone, Hone'yi buldum bir tane daha.
Ben de şu an üstümde iki tane var abi.
Helal.
Bir sürü yüzü durum buldum, bir sürü.
Oo, Timberwolf, Timberwolf buldum abi, çok güzel.
Kafalık al kafalık.
Onunla kırarım şimdi. Bekleyin, şarjörü var mı? O yok ama.
İntikam kötü olacak.
Al kafalık koşun kafalık gördüm.
Son giren biz olacağız. İşimiz bitti.
<laughs> Kaç mermisi var abi?
iki yüz galiba. Bilmiyorum tam olarak.
Atsana.
Abi aşağıdakileri alalım bence ya.
Oha bir sürü bandaj var lan burada.
Timber'ı şimdilik buraya koyalım.
Nerede yatak var ya?
Abi hangi chest'i kırayım sizce?
Abi bir sürü var.
En aşağı, en aşağıda aga, en aşağı. Buralarda bir şey yok bence.
Abi.
Çünkü en aşağısı kapalı aga.
En aşağıda chest var mı ki abi? Oo, oo.
Bence burayı da patlat.
Abi.
Boş çıktı abi.
Şunları kır, şunları kır. Abi çok boşuna gitti ya. Bundan bir şey çıkmazsa
Baş.
Aynen öyle.
Bir baş hikayesi.
Şey yok mu beyler ya? Evde bomba vardı bizim.
Hem de
bir tane bende var.
At, versene abi onu bana.
durumu var.
Aga buraya, burada aşağı düşer ama itemler.
Ver ver sen bana ver onu.
İki tane honey'im var. Oley be.
Çekilin, çekilin siz, çekilin gidin, çekilin gidin abi.
Bir tanesi ver ya.
Bak öleceksiniz bak.
Tamam gidiyorum ben, çıkıyorum yukarı. Lan.
Gidin. Şimdi. Çok güzel atmam lazım bombayı.
Pantolonu kurşun da.
Ya yerler kırılacak Emirhan.
E, evi çok güzel yapmış.
Aynen aga. Bir de şeyde kalırsa.
Öleceğim.
Eğilerek eğilerek. What?
Hay am. What the fuck?
Abi hiçbir şey kırılmadı.
<laughs>
Harbi mi?
Abi. <laughs>
Eee beyler çıkış yolunuz yok.
Aa çıktı. Not strike. Al onu.
Beyler çıkış yolunuzu kırdınız.
Abi çıkış yolu kırdık ama neyse bize atarız.
Ne çıktı ondan?
Oho, Military Night Vision Scope.
Oo, Night Vision Scope.
Devam et Emirhan. Onun mermisi neyle yapılıyordu? Aa, onlardan bir şey çıkmayacak ya. Yürü yukarı diyeceğim.
Ya baş abi baş.
Beyler ben yukarıdayım. Geleceksiniz.
Ya bütün chestleri boşaltmış adamlar ya.
Chest'e acaba başka neyle kırılıyor ya?
Kabul et abi.
Yatak
Karışkını kabul et.
Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi bu evden de bayağı kar ettik şu anda.
Aga şunlara bakar mısınız? Şunların güzelliklerine.
<laughs> Hepsi birbirinden güzel abi ya.
Yatak.
Emirhan kabul eder misin?
Giderim tabii ki de.
Helal.
Evet, yine bir e, ev raidleme videosuyla sizlerleydik. Şu arada yatak kalmış bakın. Bu sizin yatağınız mı? Beyler.
Yok abi benim değil. Kırın abi kır.
Buraya yatak adam var mıydı? Bak burada yatak kalmış.
Abi şeyle alamıyorsan
Helalsiniz. Evet, şu an tamamen ev bizim olmuş durumda. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.